Merhabalar, Burcu Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sizlere enfes bir lezzetle geldim. Çok güzel bir tatlıyla geldim. Triliçe görünümlü ama az sütlü diyebilirim arkadaşlar bu tatlı için. O zaman yapılışına geçiyoruz. dört tane yumurta, bir su bardağı şeker, kahve fincanının dibiyle de arkadaşlar. Yani iki yemek kaşığı kadar da sıcak su, e, kaynar olmayacak, soğuk da olmayacak. Sıcak su diyorum özellikle. E, sıcak suyu koyma sebebimiz şekerin çabuk erimesi ve yumurtalarla şekerin bağdaşıp daha çabuk köpürmesini sağlıyor arkadaşlar. Köpükleşti. İstediğimiz kıvamı da aldık arkadaşlar. iki su parmağından iki parmak eksik unumuz var arkadaşlar. Daha sonra kabartma tozu ve vanilyamızı koyuyoruz. Ee, bu arada belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, kek ve hamur işlerinizi ununuzu eleyerek koyarsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Unumuz da çok güzel bir şekilde karıştı arkadaşlar. Borcamımızı yağlıyoruz ve harcımızı koyuyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde yirmi beş otuz dakika arasında pişiriyoruz. Harcımızı koyduktan sonra arkadaşlar şöyle tezgahın üstüne bir iki kere vurarak içindeki hava kabarcıklarını dışarıya doğru çıkartıyoruz. Daha sonra fırına koyuyoruz. Kekimiz fırındayken arkadaşlar muhallebisini yapıyoruz. iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı mısır nişastası koyuyoruz ve kıvam alana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırmayı bırakmıyoruz muhallebimiz dibine sarmaması açısından.
Muhallebimizi karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar, az önce söylediğim gibi. Kekimizi de size şöyle bir göstermek istiyorum. Muhallebimiz kıvam almaya başladı arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra bir dakika kadar bu şekilde ocakta bekletiyoruz. Daha sonra alıyoruz. Hafif soğuduktan sonra bir paket krem şanti. Krem şanti yoksa bir paket krema da olur arkadaşlar. Bir paket de vanilyamızı ekliyoruz ve mikser yardımıyla çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Evet arkadaşlar, çırpma işlemi de bitti. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Kekimiz de bu arada pişti. Kekimize kürdan yardımıyla delikler açıyoruz. Çünkü üzerine süt dökeceğiz. Sütü hemen çekebilmesi açısından. Ee, sütümüz dolaptan çıkarıyoruz arkadaşlar. Soğuk olması gerekiyor. Bir buçuk su bardağı sütümüzü de ilk sıcağı çıktıktan sonra kekimizin üzerine döküyoruz.
Kekimiz tamamen sütünü çektikten sonra arkadaşlar yapmış olduğumuz muhallebimizi üzerine doğru döküyoruz. Muhallebimizi de kekimiz üzerine güzel bir şekilde düzelttik arkadaşlar. Üzeri için ben orman meyveli sos yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Ama isterseniz çikolata sosu da yapabilirsiniz ya da bu şekilde üzerine Hindistan cevizi dökerek de servis yapabilirsiniz. Bir paket orman meyveli sos, bir su bardağı suyla birlikte ocakta çırpıyoruz arkadaşlar. Koyu bir kıvam alana kadar.
Mutfağımı mis gibi kokular sardı arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Keşke bu kokuyu da duyabilseniz. Sosumuzu da muhallebimizin üzerine dikkatli bir şekilde sürüyoruz arkadaşlar. En başta söylediğim gibi triliçe görünümlü olmasını istediğim için evde bulunan çikolata sosum vardı. Sosumuzun üstüne güzelce şeritler çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra da kürdan yardımıyla modelini veriyorum.
İnanın ki görünümü gibi lezzeti de çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım siz de misafirleriniz için tarifimi yapar ve denersiniz. Lezzetini beğeneceğinize şüphem yok.
Annemin kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, like almayı unutmayın. İyi günler.
Güzel kızımın da söylediği gibi lütfen beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Güzel kızımın da söylediği gibi nokta dahi olsa lütfen yorum yapmadan geçmezseniz sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.